Evet, bakın şurası açık alan. Dün oradan çekim yapmıştım. Orada da sofralar var. Oralar hala boş. Bu iç kesimler dolu olsa da hemen şu direklerin arkasında Hazreti Ebu Bekir'in halife seçildiği alan da var. O alan boş olsa da bu bölümler gördüğünüz üzere adım atacak yer yok ve bu plastik dubalar biraz daha genişletilip yol daraltılmış durumda. Herkes ya içeriye girmek istiyor ya da içeriye en yakın alana kadar geçmek istiyor. Bundan dolayı da mescidin bu duvarlarla bölünmüş alan, çevrilmiş alan daha çok insan tarafından rağbet görüyor. Açık alanda da hava güzel olduğu için bu saatte rahat bir şekilde namaz kılabilirsiniz, ibadetinizi yapabilirsiniz. Daha sonra insanlar mescitten dağılırken siz de gelip burada iftarınızı edebilirsiniz. Evet, bugünden itibaren de ülkemizden gelen gruplar olacaktır. Ramazan'ın son 10 gününü burada yaşamak isteyen kardeşlerimiz, gelenler de vardı. Bu yıl Ramazan dünkü seçimlerden dolayı bölündü. Artık seçimde bir kenara geçtiğine göre ortadaki engeller kalktı. Tabii ki dileyenler, isteyenler planlarını ona göre yaptılar. Evet, gördüğünüz üzere bakın daha buralarda henüz daha dolmamış erkek sofraları. Termoslar yerleştirilmiş, alanlara sular yerleştirilmiş, paketler henüz dağıtılmamış. 329 nolu kapının olduğu bu alan arkaya kuzey bölgesine doğru geçiyor. Şöyle bu bölgeden hiç çekim yapmadık sizlere. Bugün de böyle bu alanda çekim yapalım. Bakalım iftarı nerede açacağız. Şöyle bayan bölümlerini geride bıraktık. Arka bölümler artık erkeklerin olduğu bölümler.
Evet, gördüğünüz üzere buralarda da sofralar erkeklere açılmış durumda. Bazı güvenlik görevlileri elimizdeki cihazlardan kaynaklı sıkıntı çıkartabiliyor. O yüzden zaman zaman böyle aniden görüntüler kapanabiliyor. Telefonla çekim yaparsanız herhangi bir sıkıntı yok elinizde. Ama elinizde hafif böyle telefonu tutacak profesyonel bir cihaz olduğu zaman hemen müdahale ediliyor. Ya iznin var mı yok mu diye soruluyor. Ya da yasak veriyor bu cihazla çekim yapmak. Bundan dolayı bu tür sorunlarla karşı karşıya kalabiliyoruz bu bölgede. Evet. Şöyle o 15-16'yı geçtikten sonra da gördüğünüz üzere erkek bölümlerine de gelmiş durumdayız. Buradan 17 nolu kapıdan 25 nolu kapıya kadar da erkek bölümleri iftar için hazırlanıyor. Bayanlara mescidin sağ ve sol arka köşelerinde sofralar kuruluyor. Şu şekilde içeriye de girelim. Oralardan da sizlere şükran. Evet, gördüğünüz üzere herkes sofralarda davet ediyor. Sizi sofralarında ağırlamak istiyor. Paketler dağıtılmış. Bazen böyle sofralarda meyve suyudur. Ekstra bir şeyler olabiliyor. Bunu sofra sahipleri ekstra olarak dağıtıyor. Normalde bahçeden içeri girişi yasak. Evet. Hala ekstra ekstra sofralar açılmaya devam ediliyor. Mescid-i Nebevi'nin avlusunda gelen misafirleri ağırlamak için. Şöyle gezeyim. En azından farklı alanları da görün. Şu an Mescid-i Nebevi'nin içerisine de girişler kapatılmış durumda artık 5.45-6 itibariyle içeriye girişler olmuyor. Gittiğiniz zaman doğruca çatıya çıkan merdivenlerden çatıya yönlendiriliyorsunuz. Evet, standart menüler. Burada muz da dağıtılıyor bakın. Bu arka alanlarda muz dağıtımı da oluyor.
Karşılıklı sofralar serilmiş. Fazla fazla bırakılmış poşetler. Evet, bu poşetler bakın haremin poşetleri değil. Dilerlerse sofra sahipleri böyle kendileri poşet hazırlayabiliyorlar. Şu şekilde bakın kendileri poşeti, dukkasını, yine yoğurdunu, suyunu bırakmışlar. Bu şekilde bir poşet ayarlamışlar. Dilerseniz bunu kendiniz de hazırlayıp daha uygun fiyata getirebilirsiniz. Harem idaresi bunları 7 riyale sunuyor. Sofra sahipleri de 7 riyale satıyor. Ama eğer kendin paketlersen, öyle bir ekonomik imkanın da olursa belki 3-4 riyale 5 riyale de onu denk getirebilirsiniz. Evet, yine simit şeklinde küçük ekmek parçaları, ekmekler dağıtılıyor sofralara. Ekstra ekmek yiyenler de oluyor. Aslında paketler doyurucu. Burada biraz yoğurt sütten ama süt tozundan yapıldığı için ister istemez onlar pastörize yoğurtlar, fabrika yoğurtları. Bir normal yoğurt gibi değil. O biraz kimyasal diyebiliriz. Ama zaten birçoğumuz artık öyle sütü alıp da yoğurdu çalma yoluna gitmiyor. Çalanlar var tabii ki. Onları tebrik ediyoruz. Biz de zaman zaman öyle hazır süt alıp ondan böyle arkadaşlardan maya alıp yaptığımız oldu. Yapan arkadaşlar hala var. Evet. Görüyorsunuz meyve suları. Şöyle 25 nolu kapının, 21-22 nolu kapının da şöyle girişine geldik. Bakın insanlar akın akın Mescid-i Nebevi'ye gelmeye devam ediyorlar. Şükran. Evet, Rotana. Şuradan
Kasih rumah muda ya, rumah muda nih.
Rotana hurması, hurmanın ilk piyasaya çıktığı dönemde piyasada olan hafif yaş, yani hafif erimiş, hafif de o yeşilimsi rengini koruyan bir hurma çeşidi. İnsanlar bunu alıp evlerinde, buzdolaplarında saklıyorlar.
Ve bu şekilde iftar sofralarına getirip satıyor. Ya da şu anda halde hurma satıcılarında da paket paket satın almalar oluyor. Oradan da satın alıp gelip burada siz de dağıtabilirsiniz. Güzel bir tadı var. Hafif böyle kekremsi tadıyla birlikte. Evet, burası Tayba Alışveriş Merkezi'nin olduğu alan, sol taraf. Karşıda Uhud Dağı'nı görüyorsunuz. Uhud'dan gelen yol. Zaman zaman bize taksi ve otobüs soranlar oluyor. Buradan hemen şöyle 750 metre civarında yürüdüğünüz zaman sol kol üzerinde orada sağda solda taksiciler var. Böyle minibüs tarzı işletmecilik yapan taksiler var, otobüsler var. Hatta Mekke Medine arasında Darb El Vatan diye çalışan bir firma var. Onu da yakın zamanda tanıtırım. Oradan da onun otobüs durağı geçiyor. Başka bir firma daha var Cidde'ye uğrayıp gelen, daha önce tanıtmış olduğum Mekke Cidde arasında çalışan iki firma çalışıyorlar. O bir tanesi Mekke'den Cidde'ye giden veya Cidde'den Mekke'ye giden, havaalanından giden otobüs firması önce Cidde'ye uğruyor. Aktarmalı Cidde'den geliş yapıyor ama o Darb El Vatan şirketi direkt Mekke Medine arasında çalışıyor. 178 riyale yolcu taşıyor. Taksiler kişi başı 100 riyalden çalışıyor. 4 kişi olursanız 400 riyale bir taksi kiralayıp gidebilirsiniz. 2 gün önce arkadaşlarım işte 350 riyale Mekke'den 2 kişi geldiler. Ramazan buranın mevsimi, hac mevsimi. O yüzden Ramazan'da ve haçta uygun fiyatlı araç bulmaya çalışmayın. Zor bulursunuz. Arkadaşlar 900 riyal teklif etmiş bir tane taksici Mekke'den Medine'ye getirmek için. Dolayısıyla bu dönemler buranın harmanı ve bu harmandan Mekke ve Medine halkı ve bu arada hizmet yapan herkes payını alıyor. Bu pastadan payını alıyor diyelim. Evet, gördüğünüz üzere Mescid-i Nebevi'nin minareleri de bizi karşılıyor. Yani şu an normal dönemde odayı 60, 70, 100 riyale kiralarken şu anda 200-250 riyalden başlıyor ve 1000 riyale kadar odalar gidiyor. Ultra lüks otellerde daha fazla. Ondan sonra hac dönemi ise bu sizin 50-100 riyale, 60 riyale kiraladığınız odaları, 2 kişilik, 3 kişilik yatakların olduğu veya 4 kişilik yatakların olduğu odaları Yatak başı 3500-4000 riyale kiralıyorlar. Yani dediğim gibi hem otel sahipleri hem de buradaki sakinler bu nimetten faydalanıyorlar. Niye böyle yapıyorlar demeyin. Geçmişten beri bu Mekke halkının ve Medine halkının geçim kaynağı. Hacılara hizmet yapıyorlar. Birçok hizmeti karşılıksız yapıyorlar. Onları ağırlamak için en güzel şeyler yapıyorlar ama birçok hizmette ücretli. Bu oteller ya da bu araçlar bedava çalışmıyor maalesef. Evet, bu bölümde artık 25 nolu kapının karşısına gelen bayan bölümleri, tekrar şöyle içeriye girmeyelim. Bugün de mescidin kuzey tarafını sizlere tanıtmış olduk. Şöyle bakalım. Burada da sofralar var. Böyle bireysel olarak ailelerle bir köşe başına oturup aileleriyle birlikte iftar edenlere de rastlıyoruz. Onu yapanlar da var. Sofralardan aldıkları poşetler oluyor. Marketlerden kendileri aldıkları poşetler oluyor. O şekilde insanlara da kendi aileleriyle iftar yapabiliyorlar uygun yerlerde. Zaten 10 dakika, 12 dakika, 15 dakikaya kadar nedir onun adı, süre olduğu için namazdan sonra rahat bir şekilde namaza yetişebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz üzere buradaki sofralar rengarenk. Bakın muzu, mandalini, meyve suyu güzel. Şöyle gidelim şuradan. Bir insanı fazlasıyla doyurur. Bu menüden ben doymam diyen olursa bilemiyorum yani. Fazla fazla bu simitler, poğaçalar, ekmekler artıyor zaten. Birçoğunu geri topluyorlar poşetlere. Bir kısmını da ihtiyaç sahipleri kendi poşetlerini alıp götürüyor. Sahurda yiyor. Çoluğuna çocuğuna götürüyor ve bu şekilde faydalanıyor. Şöyle çekelim.
Evet, bol bol meyve suları, muzlar, meyveler dağıtılmış durumda. Hala da bakın buralarda birçok ayrandır gelmiş, dağıtılmayı bekliyor. Sonradan gelenlere ikram edilmek üzere. Neredeyse mescidin etrafında iftara kadar epey bir gezi yapmış olduk. Bu meyveler içeriye girmiyor. İçeriye girişler kesinlikle yasak. Evet, bayanlara da var. Aynı şekilde. Hala da dağıtım gerçekleştiriliyor. Sonradan gelenlerden alanlar da var. Bir de bazı maalesef ziyaretçiler diyeyim fazla fazla alıyor. Açgözlülük mü dersiniz, başka bir şey mi dersiniz? Artık ne derseniz deyin. Maalesef onu yapanlar da var. Yani amiyane tabirle veya kaba tabirle dişirme deniyor ya, böyle bir şeyleri toplama. Evet. Pilav getirmiş bir kardeşimiz. O da dağıtımını yaptı, hayrını yaptı. O işi yapanlar da var burada bol miktarda. Mekke'de de var. Medine'de de görüyoruz. Evet, şöyle otellerin önüne de bakalım. Otellerin önünde de bu şekilde iftar sofraları kurulmuş durumda. Evet, şöyle sofra kuranlar da var.
Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Aleykümselam.
İyisiniz?
Ehlen ve sehlen abi, hoş geldin.
Ahlen ve sehlen, hoş bulduk. İyisiniz. Tahir hocam nasılsın?
İyiyiz elhamdülillah. Sen nasılsın?
İyisin?
Şükür hamdolsun. Sen
Şöyle dedim bir bakayım Tahir hocamın sofraya. Neler var neler yok.
Allah razı olsun, sağ ol.
Allah hayrınızı kabul etsin. Maşallah sizin sofra şey.
Amin, Allah razı olsun.
Tam Türk sofrası. <laughs> Çekeyim mi orayı? Bayanlar var ama.
Yavaş.
Evet, görüyorsunuz burada bir Konyalı kardeşimiz var. Uzun yıllardır ikramlarda bulunuyorlar. Çorbası, pilavı, dolması, salatası. Hanımlar dağıtmaya devam ediyorlar.
Tamam, boş ver.
Her gün bu yemekler pişiriliyor. Kaldığım yerde de komşular.
Aha, çorba servis. Nereden gidiyor, nereden geliyor?
Evet, birçok Türk'ü de burada görebiliyoruz.
Şeye ver.
Şöyle bayanlar da var arka taraflarda. Evet, bayan izci ekipleri olduğu gibi gördüğünüz üzere Türk umrecileri de var burada. Otellerde kalan bu kardeşlerimizin tamamı Türk bayan kardeşlerimiz. Şöyle burayı da çekelim. Bakın burada da etli pilav, salata var. Sofralar maşallah var. Gördüğünüz üzere.
İyi gören.
Maşallah. Bil afiye. Tekabbelallah.
Resul sallallahu aleyhi ve sellem kadar.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Elhamdülillah.
Zuyufur Rahman. Evet. Şöyle bakın. Orada da hakeza yine burası da bir Türk grup galiba. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah bizler deyiz. Kolay gelsin. Allah kabul etsin. Evet. Etli pilav, salata dağıtımı gerçekleştiriliyor. Türk kardeşlerimiz tarafından burada yaşayan, burada akrabaları olan kardeşlerimiz de bu sofralarda insanlara bir şeyler ikram ediyorlar. Evet, iftar öncesi görüntülerimizi bu şekilde kapatmış olalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bayan kardeşlerimiz iftar öncesi Kur'an-ı Kerim okuyanlar, dua edenler ve bu şekilde vaktini değerlendirenler. Evet, bu sofrada da küçük bir sofra, çorbalar dağıtılıyor.
Şöyle çekelim. Evet, dolma, pilav, salata, tam bir Türk iftarı. Evet. Evet, ezanı Muhammediye okunmak üzere. Burası bir Türk sofrası. Konyalı kardeşlerimizin, hemşerilerimin sofrası. Uzun yıllardır burada sıcak yemek pişirip insanlara ikram ediyorlar. Hemen yan tarafta da var böyle bir sofra. Orada da Türk kardeşlerimiz var. Bu şekilde insanları iftar ettiriyorlar. Yabancılar olsun, bilen Türkler olsun maşallah. Allah yotike lafiye, bilafiye. Evet, ezanı Muhammediye okundu. Şöyle çekimi yapalım size. Şöyle. Buradaki sofrada da elbeyikler var. Atıştırmalıklar var. Bilafiye bilafiye şöyle. Evet, burası Oberdian Otel olması lazım. Tam telaffuz edebildim bilmiyorum. Medine'nin en lüks oteli. Şöyle sizlere çekmiş olalım görüntüleri. Şöyle arka taraftan da gideyim. Orada başka bir şey daha vardı. Herkes bir yere çökmüş. Bir şeyler yemeye devam ediyor.
Bilafiye. Tekabbelallah. Bilafiye. Evet, burada yan yana iki tane Türk sofrası var. Hemen zannedersem burası 341 nolu kapı. Dış kapı numarası. 27-28 nolu kapının karşısına denk geliyor. Bilafiye. Evet, sofralarda burada çok fazla Türk olduğu için Türk umrecileri de görebiliyoruz. Şöyle sizlere çekmiş olalım. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Evet. Ezanı Muhammediye'de okudu Rabbim. Tutmuş olduğumuz oruçları dergahı izzetinde kabul eylesin. Sizlere de burada iftar açmayı nasip eylesin. Gazze'deki kardeşlerimizin yar yardımcısı olsun. Dün Şifa Hastanesi'ni boşaltan İsrail'in yapmış olduğu katliamları görünce dilimiz tutuldu. Tutulmaya da devam ediyor. Sadece konuşuyoruz Müslümanlar olarak. Başka da bir şey yapmıyoruz. Rabbim inşallah onların elinden kolundan tutanlardan eylesin. Biz Müslümanlara da akıl, fikir ihsan eylesin. Onların sıkıntılarına derman olan kardeşlerimizden eylesin bizleri.